Evet arkadaşlar. Selam arkadaşlar. De Toca Boca'da fakir bölümünü çekeceğiz. Hadi başlayalım. Ay hemen kalkmam lazım. Bir saniye. Bakalım bakalım. Ay pardon. Bakalım bakalım dolapta ne varmış. Üç tane. İki tane şey var. Aa doğru, birisini yetmiyor. Hmm, bence bir em, em, ekmek yapayım, doğru. Şöyle koy. Zaten neyse. Dur. Hatta evet. Dur. Bir yumurta. Dur. Bir saniye başı. Bakayım. Tamam. Yumurta pişsin bakalım. Aa, doğru, o kadar yeterli. Tamam. Dur. Aa, doğru. Ben de kendimi yumurta. Yok ya ben. Olmaz, boş ver. Evet, kendim sandviç yaptım. Ee, dur. Ama biraz şey tamam dur.
Belediyede keyfi
Kaç kişiyiz? Üç. E, aha doğru, kızım kahve içmez ki. Kim? Aa, aa doğru, maalesef çay yapacağım. Tabii şuraya koy. Yak. Bakalım, dur. Tamam. Anam. Aman boş ver. Tamam, kaynadı. Yem. Şuraya koy. İşte bu kadar. Şimdi kızımı bey uyandırayım. Bey. Hmm. Bey. Ne var? Kahvaltı hazır. İstersen sofraya oturabilirsin. Hmm, tamam. Kızı da kaldır bari. Tamam. Kızım, kızım. Hmm. Hadi kalk. Vallahi senin en sevdiğin ekmekli sarayla yaptım. Yaşasın. Kalktım anne. Sen sofraya otur. Hmm, hanım bunlardan mı yaptın? Evet, başka şey yoktu. Neyse yiyeyim. Hmm, çok güzel. Hmm, bakayım. Fena değil. Ne fena değilmiş. Allah güzel işte. Of, of. Ben ben televizyon izleyeceğim ama ben sizinle uğraşamam. Of, of. Anne ne oldu ki? Ha, ben sanki bir şey zannediyorum ama neyse bir şey demiyorum. Bulaşıkları koyayım şu üç tanesi. Bunları da koyayım. Dur şu kızım. Tutarsa ama ben televizyon izleyebilirsin. Aa evet anne izleyecektim doğru. Dur açayım. Dur.
İşte. Dur. Tamam. İşte. Bu kadar yeter. Ama şu an ben size sanki ben gıcık. Neden baba ki? İşte. Üf, anam, anam. Hanım. Efendim. Sende para var mı? Yok. Niye sordum ki bu kadar? Hmm, neden para yokmuş? İş bulamadık da ondan. İş buluyorsun. Para kazanıp bana getiriyorsun. Neden ki? İşte. Anne ben de seninle geleyim ya. Oturmam daha iyi. Olur kızım. Hadi. Kim o ya aman? Bebeğim ne haber? İyi senden. Ben de iyi ya. Of. Aa. Kızım sen otur ya, baban nerede deyip. Ne? Sen beni aldatıyor musun şu an? Vallahi aldatmıyorum ya. Yalan konuşma, seni boşuyorum. Ev, evden defol git.
Ama zaten gidiyorum. Gel. Aşkım çok havalısın. Neden böyle oluyor? Her zaman biliyorum ya, şu an psikolojim çok kötü bozuldu. Aa, ne oldu anne? Bir şey mi oldu? Biz kızım babanla artık boşandık. Ben onu boşadım demek istedim. Neden? Beni o kadına, o beni aldattı. Ben onu boşadım. Ben onu ya ben artık onu sevmiyorum kızım. Artık sana gerçeği açıklamanın zamanı gelmiştir. Söyle anne. Gerçek ne? Ben babanı hiç sevmiyordum çünkü ben hamileyken bana şiddet uygulandı. <laughs> Da sen dünyaya geldin. O yüzden işte bu kadar. Anne yani ya. Üzüldüm gerçekten. Anne ben varım, merak etme. Şu an psikolojim çok kötü bozuldu. Neyse kızım. Sen iş bulalım bari. Ama anne ben tek başıma ne yapacağım? İstersen oturabilirsin, çizgi film izle. Ben tek başıma çalışayım. Olur. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik ama abone like atmayı unutmayın. Toca Boca'nın ikinci bölümünü istiyorsanız istiyorsanız bol bol like atmanız gerekiyor. Sizi çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Bay bay.